Surat asmayı bırak lütfen. Gören eden ne der? Milletin ağzına düşmek istemiyorum.
Gelmeyi kabul ettiğim için dua et sen. Ama benden bundan fazlasını bekleme.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz Ekrem Bey.
Sizi yürekten tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim Ekrem Bey. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Elbette, ne demek? Gelmemek mümkün mü? Her şeyden önce bu oğlumun kayınpederinin ailesi. İkincisi gelinimizi bu güzel günde nasıl yalnız bırakırdık?
Allah hepinizden razı olsun Ekrem Bey.
Senden de.
Aa, Faruk seni arıyor Layık abi. Hadi gidelim.
Tamam, geliyorum. Kusura bakmayın lütfen.
Elbette, ne demek?
Gidelim.
Efendim yemeği...
İstemiyorum. Defol git.
Elinizi çabuk tutun, her şey hazır olmalı. Misafirler bir sorunla karşılaşmamalı. Yemekleri en kısa sürede hazır etmemiz gerekiyor.
Tamam efendim, sorun yok. Siz hiç endişe etmeyin.
Güzel, güzel.
Yönetme becerin olağanüstü. Çok etkilendim.
Aslında babam çok meşgul olduğu için o yüzden ben de sorumluluk alayım dedim. Aslında becerikli olduğumu düşünmen hoşuma gitti.
Sorumluluk almayı seviyorsun. Bu harika.
Şüphen mi vardı?
Aslında vardı. Artık yok.
Ne demek istedin?
Bunu başka zaman anlatırım.
Hı? Başka zaman mı dedi? Başka zaman anlatırım. Başka zaman anlatırım.
İrem, arkadaşın nerede? Onu göremiyorum.
İşte geliyor.
Selamun aleyküm. Nasılsın İrem? Selamun
Hoş geldin.
Ve aleykümselam.
aleyküm.
Çok hoş görünüyorsun canım.
Teşekkür ederim.
Aa, Hanım nerede?
Anam burada. Aa, orada.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Maşallah, maşallah. Maşallah.
Hanya, burada ne yapıyorsun sen? Orada birçok insan seni bekliyor. Benim de diğer misafirlerle ilgilenmem gerekiyor.
Hala, bu benim arkadaşım İrem, bu da annesi ve abisi.
Aa, selamun aleyküm. Ah, kusura bakmayın, sizi tanıyamadım. Muhtemelen hiç tanışmadık.
Annen rahmetli olduğunda Lahor'da annemleydim. Maalesef cenazesine katılamamıştım. Haliyle sizlerle tanışacak fırsatı olmadı hiç. Maşallah yeğenlerinin hepsi çok güzel.
Aa, evet, Allah hepsine hayırlı kısmetler nasip etsin.
Amin, amin inşallah. Allah nasip ederse yakın bir zamanda ziyaretinize geleceğim.
Ah, elbette her zaman bekleriz.
Aa, hala gidip Ayza ablama bakayım.
Böyle buyurun bu taraftan.
Tamam. Hadi.
Kısmet bugüneymiş. Seni tanıdığıma çok sevindim. <laughs>
Teşekkür ederim Daniş. Bugün şerefime, onuruma sahip çıktın. Beni korudun. Eğer bugün gelmemiş olsaydın, insanlar kim bilir neler konuşacaktı. Beni o sorulardan kurtardın.
Teşekkür etmene gerek yok Fiza. Aslına bakarsan ben özür dilemeliyim. Annem öyle istediği için senden evi terk etmeni istemiştim. Bunu yapmamam gerekirdi. Üzgünüm. Mümkünse eğer affet beni.
Daniş, ben teşekkür etmek zorunda değilsem, sen de özür dilemek zorunda değilsin. Biz artık evliyiz Daniş. O yüzden bu tür formalitelere hiç gerek yok.
Vay vay vay. Bu anı hemen ölümsüzleştirmek gerek. Mükemmelsin Faris. Harika oldu.
Bir de övünüyor.
Telefonuna gönderdim.
Bak şuna. Sağ ol. Nerede hiç bilmiyorum ama bu adamı görmüştüm. Kim bu? Onun adı ne?
Saat. Babamın bir yakını.
Saat. Hayır, bu isimde birini tanımıyorum. Hayır. Karıştırmış olmalıyım. Allah mesut etsin. Her neyse. Güzel.
Gel biz de oraya gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
<laughs> Ah Şemsa.
<laughs> Nasılsın?
İyi ki geldin. Ben pek ihtimal vermiyordum.
Gelmez olur muyum hiç? Ben en eski komşularınızdan biriyim ve senin arkadaşınım.
Nasıl görünüyorum?
Maşallah iyi görünüyorsun. Ben nasıl olmuşum?
Ah, çok güzelsin.
Nagma söylesene canım. Kim bu damat? Nereden buldunuz? Gerçekten çok da yakışıklı.
Hah, yakışıklı olsa ne olur? Bu var ya, bizi herkese rezil eden adam.
Ne diyorsun? Layık abi buna nasıl razı oldu?
Zavallı adam ne yapsın? Kızına ne kadar karşı koyabilirdi? Sonunda vazgeçmek zorunda kaldı. Bu devirde aşkın gözü kör. Kafaları bir başka. Doğruyu yanlışı göremiyorlar. Olanları biliyorsun. Biz zaten küçük düştük bir kere. Bir rezalet daha çıkarsa ne yapardık bir düşün. Abim, abim de böylesini münasip gördü. Bizim için tek çarenin evlenmeleri olduğuna karar verdi. Hadi sen git otur, ben birazdan dönerim. Hadi.
Tamam canım.
Geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.